Gölgesi vardır. Dört ayaklıdır. Bu dört ayaklı mı? Bir.
1, 2, 3, 4 ayaklı.
Güneşli havada oturur. Bunu al. Onun altında oturamayız ama ben ona da bakacağım. Bir dakika. Bu değil ya. Yoksa yani sallanır falan derdim. Bunu da kesin, bunu da. Şöyle içlerine bak. Ona ben baktım.
Babam bile bunu bulamazdı.
Baba sen görebildin mi?
Baba sen görebildin mi cidden?
Kesin buralarda.
Yok.
Ben hepsine baksak mı? Burada olamaz ya.
Yuh. Babam çekti.
Baba yakar onu. Baba yakar onu. Seyreder doyasıya sakın külleri karıştırma. Bizler onu doyasıya sakın külleri karıştırma. Üstünü batırma.
Bir daha oku.
Burada bilmem.
Dikkatli oku.
Baba yakar. Baba yakar onu. Seyreder doyasıya. Sakın külleri karıştırma.
Baba neyi seyreder?
İçeri içeri.
Bilmiyorum. Soba mı? Ha, doğru. Aç onu.
Baba açamadım.
Bir dakika açayım ben.
Ben bilmeceyi göremedim ama.
Hah, açtık. Şimdi külleri karıştırmadan. Çubuk bulalım bence, orada külleri karıştırıyor olabilir bir dakika.
Sakın külleri karıştırma demişim ama.
Ama sakın, evet. Sakın külleri karıştırma. Diplere koyamaz. Oralarda bir yerde olmalı.
Çok kolay bir yerde. Dikkatli bak.
Buralar sadece içinde olmayabilir de. Yanlarına da bakalım.
Kumandayı verir misin ya?
Kumanda, Yağız kumanda.
Buldum. Anne baba uyur o odada. Önce kendini da arkaya bakma diyor.
Bir daha getir.
Ne diyor?
Bir daha oku, düzgün oku.
Anne baba uyur o odada. Önce kendini ne diyorsun?
Gör.
Gör orada. Arkaya. Ayna. Anne babamın odasındaki ayna, arkamıza bakacağız. Şimdi ben şuraya bakıyorum, arkama bakıyorum şu anda. Yok.
Devam et. Sayfanın arkasına bak.
Elimizi süreriz. Altına bakarsan hazine bulunur. Elimizi sürülür, altına bakarsan. Üçgen prizma ayağı var. Gece aydınlatır etrafı. Dedem geri ceketini elektriği. Şurayı anlayamadım.
Deden çekti.
Dedem çekti elektriği mi?
Evet.
Ha!
Dışarı, dışarı, dışarı. Dışarıda ipucu.
Orası olmayabilir mi? Ben şuraya bakacağım. Hani dedem çekti elektriğini diyor ya.
Buldum. Aynen orada olmalı.
Beyazdır beyaz, üstünde bayram şekeri, altında sofra bezi.
Beyazdır beyaz.
Şu.
Aa evet.
Ne diyor? Beyaz beyaz, üstünde bayram şekeri, altında sofra bezi.
Evet buldum.
Üstünde bayram şekeri. Bakayım ne yazıyormuş. Şimdi babası ve çocukları müzik dinleyerek eğlenirler. Sonra sarınıp havluya kurmayı beklerler.
Bir daha oku.
Babası ve çocukları müzik dinleyerek eğlenirler. Babası ve çocukları müzik dinleyerek eğlenirler. Sonra sarınıp havluya kurumayı beklerler.
Müzik.
Sonra sarınıp havluya kurumayı beklerler.
Anlamadım ama dışarıda.
Bence de bak, babası ve çocukları müzik dinleyerek eğlenirler. Sonra
Nerede dinliyoruz müzik?
dışarıda.
Başka?
Ray diyor.
Bir daha oku.
Babası ve çocukları müzik dinleyerek eğlenirler. Sonra sarınıp